Allah'tan izin istemişler. Ya Rabbi, bu insan, bunun nefsi var. Bunu azdıran şeytan var. Buna kötülük etmeyi öğreten nefsi var. Ya Rabbi, bunun günahını hemen yazma. Bir tevbe etsin. Bekleyelim ya Rabbi. Allah da diyor ki peki bekleyin. Ne kadar bekleyeceksiniz? İkindi çıkana kadar bekleyelim. İkindi çıkıyor. Ya Rabbi biraz daha bekleyelim mi? Bizim adımıza melekler Allah'a diyor ki bunun demin işlediği günah var ya, onu şimdi de yazmayın, biraz daha bekleyin mi ya Rabbi? Belki tevbe eder. Eğer tevbe ederse kul siler diyor, yazmaz onu diyor. Değerli kardeşlerim, ama biz o arada belki birkaç tane daha günah işliyoruz. Belki başka bir günah daha işliyoruz. Melekler bizim için Allah'a yalvarıyorlar. Bu ne kadar güzel biliyor musunuz? Mesela size jandarmadan tutuklama çıktık, yakalama kararı ya da polisten, Allah korusun. Polisten yakalama kararı çıktı, siz de haber aldınız, kaçıyorsunuz, saklanıyorsunuz. Bir adam ararsınız değil mi? Şu yakalama kararını kaldırın da kendimizi suçsuz olduğumuzu ispatlayalım diye. Onun gibi bakın bizim adımıza, bizim haberimiz olmadan uyuyacağımız saate kadar günahları yazmayı ertelettiriyor. Melekler yapıyor bunu. Melekler bizim dostumuz yani. Melekler bizim görünmeyen kardeşlerimiz, görünmeyen dostlarımız. Ama varlıklarına inanıyoruz. Biz nasıl varsak melekler de o öyle var. Değerli kardeşlerim, ölüm de meleklerle oluyor. Geçen hafta söyledim. Ölüm meleği biz Azrail diye Yahudilerden geçmiştir bu isim bize. Yani Tevrat'tan geçmiştir. İslam kaynaklarında Azrail diye bir şey yoktur. Melekül mevt vardır. Ölüm meleği vardır. Ama Azrail desek de bir şey olmaz. Niye? O meşhur olmuş artık o isim. Fakat Azrail gelip almıyor senin canını. Biz Azrail canımızı alıyor diyor ya. Azrail gelmez sana bana. Azrail patron adam. Azrail meleklerin başı. O ölüm görevlilerinin başı. Mesela Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldı diyoruz. Ya Fatih Sultan Mehmet yalnız başına mı aldı? 100.000 kişilik orduyla geldi. Fatih Sultan Mehmet Han da vardı ordunun içinde ama Fatih Sultan'ın yaptığı fizik gücü olarak 100.000'de birdir yani. Ama 100.000 kişi fethetti. Fatih Sultan komutan olduğu için Fatih o oldu. Azrail Aleyhisselam tepedeki patron. Onun altında naziat ve naşitat melekleri var. Geçen hafta da arz ettim. Yani naşitat, gideceği yer cennet olan, Gül bahçesi olan kabirde azap görmeyecek olanlara böyle onları neşelendiren, onları havaya sokan, onları ya bir an önce ölsem diyecek hale getiren, neşelendiren melekler gelecek. Ölüm melekleri, alt görevliler. Naziat melekleri var mesela, kabir azabı çekecek, ahirette cehenneme düşecek olanları öyle korkunç, öyle insanın aklını durduran, yüzünü gördüğümüzde bir daha konuşamayacağız zaten. Naziat meleği geldiğinde, ölüm meleğinin adı Naziat'tır. Cehenneme gideceklerin ölüm meleği. Azrail falan değildir. Azrail gelmez sana bana. Azrail alttaki adamı gönderiyor. Al bunu getir bana diyor. O görevli o. Naziatı gördüğümüzde biz bir daha konuşamayacağız. Kuru bir hırıltı kalacak. Gözümüz bir yere takılacak. Doktor sana isterse 10 tane inne bassın. Bitti artık. Kıpırdama yok. Son nefesini vereceksin. Naziatı gördün. O naziat meleği sana bir cehennem gösterecek. Daha nefes alamayacağız. Kuru bir hırıltı ve gözümüz bir yere tikili kalacak. Allah'ım ne olur ya Rabbi bize naziat melekleri gönderme ya Rabbi. Naşitat meleklerine canımızı teslim etmeyi nasip et ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, onlar ahirette de aynı şekilde. Malik diye bir melek var. Malik cehennemin patronu bu. Cehennemdeki meleklerin reisi bu. Malik. Cennetinki Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan meleğini cennette gördüğünüzde cennetinize cennet katacak. Öyle bir yetkili cennet meleği. Muazzam bir güzellik var. Hayran kalacaksın. Hani bakmaya doyamıyorum diyoruz yani. İnsan gençliğinde bir kız sever, bir oğlan bir kızı, bir kız bir oğlanı sever. Hakikaten çok hoşlanır. Bakmadan duramaz ya, ondan daha büyük bir aşkla Rıdvan'ı gördüğümüzde içimize öyle bir haz dolacak ki Allah'ım sen neler yaratmışsın ya Rabbi. Keşke ben şu Rıdvan'ı dünyada görseydim, bir namazımı kazaya bırakır mıydım ya Rabbi diyeceğiz. Melekler muazzam varlıklar. Melekler öyle terazide tartılmazlar. Bir ağırlık yapmaz onlar yani. Onların bir hacim gücü yoktur. Nur onlar çünkü. Oksijen alıp karbondioksit vermezler. Yani tamamen ne diyorlar onlara? Çevre dostu varlıklar melekler. Hiç çevreyi kirletmezler. Affedersiniz, tuvalete gitmezler. Öyle lağım, mağım, kanalizasyon işleri yoktur melekler aleminde. Bize lazım onlar. Değerli kardeşlerim, melekler bizim dostumuz, bunu unutmayınız. Ve melekler Allah katında bize yardım eden, şefaat eden, dua eden, bizim için istiğfar eden hayırlı kullardır. Peki değerli kardeşlerim, cin ve şeytan neresinde bunun?
Şeytan, değerli kardeşlerim, cennetten kovulmuş bir şey. Adem Aleyhisselam'a daha cennete bile girmeden, Adem yaratıldı, değerli kardeşlerim, can verilmedi. Prototip bir heykel gibi çamurdan kalıbı döküldü Adem'in. Adem Aleyhisselam'ın başının şeklini, yani sizin şu kafalarınız var ya, başlarımız, kadın erkek, başımızın tasarımını Allah çizdi. Kulaklar nerede duracak, burun nerede duracak, göz nerede duracak. Onun için bir insanın yüzüne hangi suçu işlerse işlesin yüze vurmak haramdır. Yüze tükürmek haramdır. Yüze zarar vermek haramdır. Yüze küfretmek diğer küfürlerden daha ağır cezası olan bir küfürdür. Günahı çok büyüktür. Yüz Allah'ın sanatıdır. Her yeri Allah yarattı ama bunları Allah bir grup meleğe dedi ki git kolunu yap şu Adem'in dedi. Onlar bir yerden toprak aldılar, kolumuzu yaptılar. Bu iyi mi ya Rabbi? İyi dedi. Biri bacağımızı yaptı, biri midemizi yaptı, biri erkeklik, dişilik organımızı yaptı, biri işte şunu yaptı, bunu yaptı. Ama kafamızı Allah yaptı. Baş organımızı, yani bizim niye iki tane gözümüz var? Niye iki tane kulağımız var? Bir tane ağzımız var. İki kere dinle, bir kere konuş diye. Hemen hop diye konuşma diye. Gözlerimizin ikisini de öne koymuş Allah. Birini arkaya koysa, birini öne koysa daha iyi olmaz mıydı? Her tarafı görürdük. Hayır, olmazdı. Olmazdı. İkisi arka tarafta olsaydı dünyada her şeyi görürdün, dostun kalmazdı dünyada. Dünyanın yarısını göreceksin. Bak, baktığınızda gözünü şöyle sağa doğru çevir, sola doğru çevir, yarısını görüyorsun. Kafayı çevirmedikçe arkayı göremiyorsun. Dolayısıyla dünyanın yarısını sana göstermiş Allah. Arkandan dönen dolapları görme diyor Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.